Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Gamze Nur. Bir vakıf üniversitesinde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümü okuyorum. İkinci sınıfım. Bugün sizlerle iç mimarlık okumanın şartlarını anlatacağım. Arkadaşlar, bir Instagram hesabım var ve bu Instagram hesabında gerek kendi projelerimi gerekse siz takip edenlere örnek projeleri paylaşıyorum ve daha fazla bilgiler paylaşıyorum. Yaklaşık bir seneden fazladır bu sayfayı yürüttüğüm için bu sayfa üzerinden bana çok sorular soruldu. Sizce iç mimarlık bölümü okunmalı mı? Tercih edilmeli mi? Nasıl bölüm diye. Ben de arkadaşlar bu soruları toplayaraktan bir video çekmek istedim. Sorularınızı cevaplamak adına. İç mimarlık okumak için gereken şartlar nelerdir? Daha çok karakteristik özelliklerden bahsedeceğim. Yani sahip olmamız gereken özelliklerden. Konumuza geçmeden önce arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, birinci özelliğimiz. Birinci özelliğimiz arkadaşlar hayal gücü ve yaratıcılık. Kesinlikle hayal gücümüzün geniş olması gerekiyor. Arkadaşlar, hayal gücümüzün geniş olması gerekiyor ve yaratıcı olmamız gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar proje çizerken çok farklı seçenekler düşünmemiz gerekiyor ve hocalarımız da zaten bunu bekliyor. Hocalar hani bir tek yoldan ilerlemek değil de birçok yoldan ilerlemek, birçok fikirle ilerlemek. Ve hocalarımıza gösterirken bir fikri beğenmediği zaman hemen diğer bir fikri sunabilelim. Bu zaten iş hayatında da olacaktır. Hani sonuçta okulda proje hocası, işte müşteri arkadaşlar. O yüzden bir fikirle kalmıyoruz. Hayal gücümüz, ufkumuz gayet geniş olacak. Birçok seçenek sunacağız, düşüneceğiz, tasarlayacağız. Arkadaşlar, ikinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz arkadaşlar sabır. Buraya not aldım. Sırayla anlatıyorum ki hem karıştırmayayım hem size daha faydalı bilgiler sunabileyim. Sabır. Sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Neden sabırlı olmamız gerekiyor? Bence iç mimarlığın, mimarlığın özeti sabır ve uykusuzluktur. Bunu da açıklayacağım biraz sonra. Sabır açıklıyorum. Acaba daha mı farklı düşünseniz diye hocalar sürekli sizden dediğim gibi farklı fikirler isteyecek ve siz de sabrederek acaba daha farklı neler öğrenebilirim diye arayış içine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Uyumlu olmanız gerekiyor. Hocalarınızı gayet iyi dinlemeniz gerekiyor ki gelişebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Başlarda acaba yapamıyor muyum, acaba yetenekli değil miyim diye sakın düşünmeyin arkadaşlar. Gayet sabırlı olun. Hocalarınızı iyi dinleyin. Eminim ki bu yolda başarılı olacaksınız. Arkadaşlar, bir sonraki maddemiz merak. Yani merak etmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Hani biraz önce dedim ya, arayış yoluna girmeniz gerekiyor diye. İşte araştırmak. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü merak olmazsa gerçekten olmuyor. Yani sürekli arayış içinde olmanız lazım. Sürekli yanınızda bir not defteri, bir kalem bulundurmanız gerekiyor. Sürekli gözlemci olmanız gerekiyor. Dışarıda farklı bir tasarım gördüğünüzde acaba bunu yapan kişi neden esinlenmiş? Neyden yapmış olabilir? Ya da daha farklı nasıl olabilirdi diye mantık yürütmeniz gerekiyor. Gözlem yapmanız gerekiyor. Mesela arkadaşlar, hani kendimden örnek vereyim. Ben mesela bir kafeye gittiğimde ya da bir misafirliğe gittiğimde istemeden çevreyi incelemeye başlıyorum. Arkadaşımla sohbet etmek yerine etrafı inceliyorum. Hani bu otomatikmen oluyor artık. Mesela oturduğunuz koltuğun kumaşı, duvardaki bir tablo veya duvardaki rengin hangi ton olduğu, mesela mavi ve mavinin hangi tonu. O yüzden dediğim gibi gözlem. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi gözlemci olmanız gerekiyor, meraklı olmanız gerekiyor ve araştırmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi en bomba maddemize geliyorum. Meslektaşlarım beni çok iyi anlayacaktır bu maddeyi açıklarken. Arkadaşlar 72 saat uykusuz kalabilme özelliğiniz olması gerekiyor. Evet. Bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Başta yaparım demeyin sakın. Uyarıyorum. Neden bunu diyorum arkadaşlar? Çünkü ilk sınıfta başarırım deyip dönem bitmeden bölümü bırakan çok arkadaşım oldu. O yüzden dikkat. Uykusuz kalacaksınız. Uyarayım. Yani uykusuz kalacaksınız ve uyku sınırlarınızı gerçekten zorlayacaksınız. Gerçi çok disiplinli çalışsanız çok uykusuz kalır mısınız? Bence kalırsınız. Ya ben öyle düşünüyorum. Benim düşünceme göre bir kere arkadaşlar, hangi okulda okursanız okuyun bu bölümü, bir kere hiçbir şekilde yaptığınız projeler beğenilmeyecek ilk başta. Verdiğiniz fikirler beğenilmeyecek. Arkadaşlar neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü projelerinizi genelde sunduğunuz yani fikirleri hoca proje teslim haftasına kadar onaylamaz. Son haftaya kadar onaylamaz.
Bizim canım hocalarımız neden onaylamaz? Çünkü bizim gelişmemizi istiyorlar. Bize ne kadar seçenek sunabilirsiniz diye bizi sürekli farklı fikirlerle bekliyorlar. O yüzden hocalarım onaylamadıkları için de biz de son haftaya kadar üretmeye çalışırız. Farklı şeyler düşünmeye başlarız. O yüzden genelde son haftaya kadar, son teslim haftasına kadar onay bekleriz. Onay aldıktan sonra çizim aşamasına geçiyorsunuz. Hani daha temiz bir şekilde çizim şekline geçiyorsunuz. Tasarım sürecinde zorlanacaksınız. Çizmekten çok tasarım. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Çok detaycı bir insan olduğum için çok yavaş çizerim. İnce eleyip sık dokurum yani. O yüzden son haftalarım benim uykusuz geçer. Uykusuz geçer arkadaşlar. 48 saate kadar uyumadım biliyorum. Yani 2 gün full aralıksız uyumayıp proje çizdim ve o halde proje teslime gittiğim bir. Sonra o şekilde okula gitmeye çalıştım. Sonum metroda uyumak oldu. Sakın, sakın. Neyse ki iyi bir kadına rast gelmişim ki o zaman beni bir kadın uyandırdı ve belli bir yola kadar onunla gittim. Kazasız belasız bir şekilde arkadaşlar. Tabii sonradan okulda uyudum. O yüzden arkadaşlar genelde mimarlık, iç mimarlık bölümlerinde çok böyle orada burada uyuyanlar görürsünüz. Zaten eğer okulda bir uyuyakalmış birini görürseniz o muhtemelen bizim bölümdendir. Arkadaşlar söylediklerim belki bazılarınıza çok abartı gelebilir. Bazıları da diyebilir ki ya sen az bile söylüyorsun da diyebilir. Arkadaşlar ben kendi tecrübelerime dayanaraktan açıklamalar yapıyorum. Eminim ki benim dediğime geleceksiniz. Yani en azından ya Gamze demişti diyeceğinize adım kadar eminim arkadaşlar. Bir sonraki maddemize geçelim. Canlar, bir sonraki maddemiz eleştiriye açık olmak. Evet arkadaşlar, eleştiriye açık olmanız gerekiyor. Neden? Arkadaşlar sizi aklınıza gelecek herkes eleştirecek. Arkadaşlar sizi sadece hocalarınız eleştirmeyecek. Sizi yeri gelecek kendi aileniz eleştirecek, fikirlerinizi eleştirecekler, saçma bulacaklar. Sınıftaki en yakın arkadaşınız bile sizi eleştirecek. Bu konuda size tavsiyem arkadaşlar, eğer sizi eleştiren bir proje hocasıysa can kulağıyla hocanızı dinlemek. Eğer sizi eleştiren bir arkadaşınızsa Duymamanızda fayda vardır. Yani eğer sert bir şekildeyse bu. Eğer sizi eleştirdiği üslup sert ve kırıcıysa arkadaşlar size tavsiyem duymamanız, yolunuzda istikrarlı şekilde devam etmeniz. Çünkü eleştiri her zaman olacaktır arkadaşlar. Siz doğruyu seçseniz bile. Yani siz doğru kararlar verseniz bile, dünyanın en doğru şeyini bile yapsanız arkadaşlar eleştirileceksiniz. O yüzden eleştirilmekten korkmayın. Tam tersi onları avantaja çevirmeye bakın. Faydalanın yani. Arkadaşlar bir sonraki maddemiz ise her yere gidebilme özelliğine sahip olabilmemiz gerekiyor. Yani mesela yine kendimden örnek vereyim arkadaşlar size. Mesela arkadaşlar ben sabahın 9'unda Fatih'te olduğumu biliyorum. Ta Başakşehir'den ta Fatih'e kadar siz hesaplayın yani arkadaşlar aradaki mesafeyi ve saati. Neden arkadaşlar bu özelliğin olması gerekiyor? Çünkü arkadaşlar daha nerede uygun fiyatlı, nerede daha kaliteli ürünler var bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bir de mesela gün gelecek çok yorgun olacaksınız ama yine de o gün onu yapmanız gerekiyorsa yapmanız gerekiyor. Yani gidip görmeniz gerekiyor, gidip araştırmanız gerekiyor ve araştırdığınız bilgileri hocanıza sunmanız gerekiyor ki uygulayın. Hani arkadaşlar diğer maddelerde söyledim ya ben işte araştırma ruhlu olmamız gerekiyor diye. İşte bu devrede bu da gerekiyor arkadaşlar. Proje için gidip alan incelemeleri yapabiliyoruz. Bölge incelemeleri yapabiliyoruz. Mesela benim bir mağaza projem vardı arkadaşlar. Bunun için de mağazanın olduğu AVM incelemeye gitmem gerekiyordu. Bunun için ta Başakşehir'den yine Levent'e gitmem gerekiyordu. O yüzden gittim. Bu yüzden arkadaşlar alan incelemeleri için, mekan incelemeleri için her yere gidebilme özelliğiniz olması gerekiyor. Saat fark etmeksizin. Saat fark etmeyecek. Kar kış dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Gideceksiniz. Yani istediğiniz puanı alamayabiliyorsunuz ya da istediğiniz tepkileri, iyi anlamda olan tepkileri göremeyebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben bölümü gerçekten seviyorum ve severek okuyorum. Çünkü arkadaşlar yaparken zevk aldığım bir iş olduğu için ve o en sonunda projenin tamam olduğu halde gördüğünüzde o mutluluk gerçekten çok güzel. Hani her şeye değer diyorsunuz gerçekten. O yüzden arkadaşlar iç mimarlık okumak zahmetli olabilir ama işin sonunda yaptığınız işi gördüğünüz zaman gerçekten mutlu oluyorsunuz. Buna değer diyorsunuz yani arkadaşlar. Gerçekten bunu kalben söylüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizi sıkmadan bilgilendirmişimdir. Çünkü gerçekten sayfamı olduğundan beri bana bu tarz sorular çok sık geliyordu. Umarım cevaplayabilmişimdir arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.